Efendim aşısı yok. İlacı da yok. İcat etmedi, edemedi insanoğlu. E, en etkili mücadele yöntemi evde kalmak. Çok sevdiğiniz anneniz, babanız, akrabalarınız, arkadaşlarınız olabilir. Ama onları ziyaret etmeniz onların katili haline getirebilir sizleri. Teması kesmek, bulaşmasını engellemeye çalışmak. En etkili yöntem bu. Devam ediyoruz kabine toplantısının ardından Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli açıklamaları vardı. Ayrıntılar haberimizde.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında geçti kameraların karşısına. Merak edilen sorulara cevap verdi. Bayramda dört gün kısıtlama olacak dedi.
Arife gününden bayramın son gününe kadar yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Mayıs tarihlerinde seksen bir ilimizin tamamında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır. İnşallah bayramdan sonra bu tür sınırlamalara ihtiyacımızın olmayacağı bir tabloyla karşılaşacağımıza inanıyorum.
Şehirler arası seyahatlerde de kısıtlama süresi uzatıldı. Başkan Erdoğan, salgının seyrinde olumsuz yönde gelişme olursa tedbirlerin çok daha sert bir şekilde uygulanacağını söyledi.
on beş ilimiz için geçerli olan şehirler arası seyahat kısıtlaması on beş gün süreyle uzatılmıştır.
Ve eğitim. Eğitime verilen ara bitecek mi? Çocuklar okula başlayacak mı? Milyonların merakla beklediği cevap Başkan Erdoğan'dan geldi.
Yeni eğitim öğretim yılı önümüzdeki Eylül ayında başlayacaktır. Bakanlığımızın yaz aylarındaki kurs ve benzeri faaliyetleri ise kendi takviminde devam edecektir. Kreşler ve gündüz bakım evleri on beş Haziran'da faaliyete geçecektir.
Sokağa çıkma kısıtlamasının uygulanacağı bayram süresince altmış beş yaş üzeri için de müjde verdi Başkan Erdoğan. Bayramın birinci günü altmış beş yaş üzeri belirlenen saatler aralığında olsa da bir kez daha kısıtlamadan muaf.
Bayramın birinci günü olan yirmi dört Mayıs Pazar günü saat on dört ile yirmi saatleri arasında altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız yine sokağa çıkabilecekler. Bu hafta çarşamba ve cuma günleri gençlerimizle ilgili esnetme uygulaması yine devam edecektir.
Türkiye'de koronavirüs tespit edilmesinden sonra ivedilikle alınan tedbirlerden biri de camilerde cemaatle namaz kılmanın yasaklanmasıydı. üç aylık korona molası sona eriyor. yirmi dokuz Mayıs'ta kılınacak cuma namazıyla yeniden camilerde cemaat olacak.
yirmi dokuz Mayıs Cuma günü Cuma namazıyla birlikte öncelikle valilikler ve müftülükler tarafından belirlenen şartları uygun camilerden başlayarak camilerimizi ibadete açıyoruz. Bir süre camilerimizde sadece öğlen ve ikindi vakitlerinde cemaatle namaz kılınacak, diğer vakitlerde bireysel ibadet uygulaması sürecektir. Tabii ki bu cemaatle namazı yine kurallar içerisinde ifa edeceğiz.
Yargı ve cezaevlerinde görüşe ilişkinde açıklama yapan Başkan Erdoğan, Haziran ayını işaret etti.
Cezaevlerinde bir süredir yapılmayan kapalı görüşleri belirli sınırlandırmalar ve tedbirler eşliğinde Haziran ayı itibariyle yeniden başlatıyoruz. Aynı şekilde açık cezaevlerinde olup da salgın sebebiyle izne gönderilmiş bulunan altmış bin mahkumun Mayıs sonunda dolan izin süreleri iki ay süreyle uzatılmıştır.
Ve efendim on beş ilde ilan edilen dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Şu anda İstanbul'da da bu kısıtlama söz konusu. Bu kısıtlamayla ilgili özel uygulamalar vardı. Ayrıntılarla devam edelim. Normalleşme yolunda inşallah, inşallah Allah'ın izniyle son fedakarlık olacak bu.